Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. on yedi Haziran iddaa tahminleri programıyla sizlerleyiz. Kanalımızda futbolun akıl yönünü gösteren videolar yapmaya çalışıyoruz. Umarım beğenirsiniz ve eğer beğenirseniz kanala abone olursanız çok seviniriz. Evet, ölüm grubunun olduğu e, günkü iddaa programımızda bence e, çok iyi bir performans sergiledik. Gerçekten sadece bir tane verdiğimiz oran yattı sanırım. N B A kuponu geldi. Onun dışında Fransa M S birimiz geldi tek maç. E, Fransa M S bir artı ilk yarı en çok korner Portekiz olan kuponumuz geldi. E, gerçekten iyi gittik o gün. E, onu da belirtip, belirterek videoya başlayayım dedim. Evet, bugün baktığımız zaman e, Danimarka, Belçika, Ukrayna, Makedonya ve Hollanda, Avusturya maçları var. İlk maçımız e, Danimarka, Belçika ile başlayalım. Danimarka Belçika maçında ben Belçika'nın yine kazanacağını düşünüyorum açıkçası. E, Danimarka'nın puan alması şart bir maç. Çünkü Finlandiya'ya üç puan verdiler. O yüzden Belçika'yı kapatacaklardır. E, bu da bize ilk yarının az gollü olabileceğini ve ikinci yarıda daha çok gol çıkabileceğini yine gösteriyor. Yine en çok kullandığımız oranlardan biri bu turnuvada, yine dediğim gibi. İkinci yarı daha çok gol, bir doksan oran, bu riskli olanımız tabi. Ama ben geleceğini düşünüyorum bunun Danimarka-Belçika maçı için. Onun dışında Belçika'nın kazanacağını, yani maç sonucu iki bir yetmiş iki oranı var bunun da. Belçika'nın kazanacağını düşünüyorum bu maçı. İkinci maçımız Ukrayna-Makedonya. Ben bu maçı çok keyifli geçeceğini düşünüyorum. Yine iki tane e, sevdiğim takım. Ukrayna zaten e, Dark Horse takımım benim. Çok seviyorum yani, yani çok <laughs> seviyorum, böyle bir anda şey oldu ama e, çok hoşuma giden bir takım. İyi şeyler de bekliyorum bu turnuvada. O yüzden üç puan almaları şart. Makedonya'yı yenmek zorundalar. E, maç sonu bir bir kırk beş çok güzel bir oranı var. Bunu arttırmak isteyenler maç sonu bir ve bir buçuk üst alabilirler. E, ya da direkt sadece maç sonucu iki buçuk üst alabilirsiniz. Bu da bir yetmiş oranı var. E, iki birlik bir skorda ya da üç sıfırlık Ukrayna galibiyetinde gelecektir. E, Makedonya'nın atacağı bir golle ben iki buçuk üstünde geleceğini düşünüyorum. bir yetmişten değerlendirilebilir. Onun dışında tek maç olarak e, riskli bir, baya baya riskli bir oran vereceğim. iki otuz oranı var. Ukrayna handikap yapar. Yani en az iki farkla kazanır demek. E, iki yirmi sekiz oranı var bunun da. E, ben deneyeceğim. Ukrayna'nın e, Hollanda karşısında oynadığı oyun da bence çok tatmin edici bir oyundu. Makedonya'nın da e, kadro olarak da oyun olarak da ben yetersiz olduğunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden Ukrayna handikap deneyeceğim tek başına. E, ve günün son maçımız da, gündeki son maçımız, bültendeki son maçımız Hollanda Avusturya.
Bu maçta yine Hollanda'nın çok gol yiyip çok gol attığı bir maç olduğu için e, karşılıklı gol varını deneyeceğim. Gol yiyeceğini düşünüyorum Hollanda'nın. bir altmış bir oranı var. Hem Hollanda atar hem Avusturya atar. Aklımdaki skor bu maç için de iki bir. Bu arada Hollanda Avusturya'nın son e, olarak da D E P sıfır buçuk üstünü de vereyim. O da bir kırk iki oranı var. Yani Avusturya'nın gol atar oranı. Ama bence Avusturya gol atarsa Hollanda'da atacağı için karşılıklı gol var almak daha mantıklı olacaktır. E, maç prediction'da bu maça iki bir skor gireceğim. Ukrayna Makedonya maçına iki sıfır skor gireceğim. Ya da iki sıfır değil ya. üç, üç bir skor gireceğim. Hem handikapımız hem iki buçuk üstümüz gelsin. E, Danimarka Belçika maçına da aklımdaki skor e, Belçika'nın bir sıfır ya da iki sıfır kazanacağı yönünde. Maç prediction e, tahmin oyunumuz var. Tahmin savaşları. O lige de katılabilirsiniz. Hala geç değil katılmak için. E, orada bu tahminleri oynayacağım. E, ve kupon yapalım o zaman son olarak. E, garanti kuponumuz e, bence Belçika maç sonu iki ve yanında Ukrayna maç sonu bir olsun. İkisini kombinleyelim. Bu bir kuponumuz olsun. E, ikinci kuponumuz Belçika ikinci yarı daha çok gol var. İkinci yarı daha çok gol çıkar. bir doksan bunun oranı var. Ukrayna Makedonya maçının da iki buçuk üstünü alalım. bir yetmişte bunun oranı var. E, hatta üçlü kombine olarak da yanında da Hollanda Avusturya maçının karşılıklı gol varını alalım. Bu da üçlü bir kombine kuponumuz olsun. Yanına da tek maç olarak Ukrayna handikap yapar iki otuz orandan bir de bunu aldık. üç kupon verdik. Bugünlük bültenimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Akıllı kalın, futbolla kalın, kazançlı kalın ve hoşça kalın.